Michael Owen, Michael Owen, shoot out sevgili Michael Owen. Neyse. Ya bir de bu maçlarda ben şeyi e, maç anlatanlarda şey, ya oğlum nereden nereye da hakikaten şizofrenim ben. Sana göre yaratıcılık. Sen şimdi dinlerken diyorsun ki ulan herif neyi anlatırken nereden nereye bağladı, ne yaratıcı adam ya falan diye. Deliyim oğlum ben, ne yaratıcısı? <laughs> Bunun adı resmi delilik yani. Bu kadar, başka bir şey değil. Bu futbol e, karşılaşmaları falan anlatar, anlatırken, dur anlatarken diyecektim az da. Dur bir dakika ya, hatta sana o havayı yaşatayım ben. Nerede? Onu bir bulmam lazım bir saniye. Hah, nerede? Tamam hadi bakayım. Sevgili izleyenler, İspanya Kolpa Machino stadından hepinize iyi akşamlar diliyorum. Ben Serdar Gökalp'le bu karşılaşmayı da sizlere ben anlatacağım. Serdar Gökalp'le anlatacağım dedim. Ben Serdar Gökalp'le deyip de Yusuf'la anlatamam herhalde. Bu arada maç başlamış, özür dilerim. Ronaldo. Ronaldo alıyor bak. Klas futbolcuları bastırarak söyleme var onda. Mesela Ronaldo. Atıyorum mesela Michael olsa bu sadece Michael. Bak. Top Michael'da şimdi bak. Michael, Michael, Michael gidiyor. Michael gidiyor, vurdu. Belli zaten hayatında ne zaman oradan gol atabilmiş ki? Belli. Ama Ronaldo'ya gelince böyle Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo mükemmel bir belinden su aldı resmen. Akıl dolu bir vuruş, akıl dolu bir vuruş. Bak akıl dolu dolu bir vuruş. Ne diyorsun abi? Akıl dolu Bir de top havada giderken bu spiker abilerin uzatması var ya, adam mesela düşün mesela Prekazi orta sahanın da gerisinden vurdu. Top kaleye doğru gidiyor ya böyle bir e, beş on saniye filan. Onunla beraber bak o topun havada olduğunu eğer ki radyodan dinliyorsan spikerlerin sesinden anlıyorsun bak. Televizyondan dinliyorsan problem yok, zaten görüyorsun. Mesela topa vurdu şut, top kaleye doğru gidiyor ya böyle. Yuh! Yuh, kırmızı kart çıkarttı! Kırmızı kart çıkarttı! Böyle bir şey olamaz! Neresinden çıkarttı anlamadık ama hakem kırmızı kart çıkarttı vallahi. Ne anlatıyordum? Ha şut. Dur. <laughs> Ronaldo orta sahanın da gerisinde. Ronaldo gene şut. Bak havada top şut. Top havada çıktı. Evet. Reklamlardan sonra geliyoruz efendim. Reklamlar. Dur ya, bu şey oldu. Vallahi başım şişti ya iki dakika. Ama adamların e, şeyi yani benim bir nice tanıdığım spiker arkadaşım da var. Büyük tanımış olduğum e, abi üst, usta üstad denilecek e, böyle selam verdiğimiz abi. Vallahi işi çok zor. Abi ilk on biri alıyorsun, bilmem neyi alıyorsun, şunu alıyorsun, bunu alıyorsun. Adamların hani herkesin mesela merak etmiş olduğu bir şey vardı. Abi bu adam televizyondan e, veya ne bileyim oradan baktığı zaman adamın nasıl anlıyor? Mesela top Ronaldo'da, evet Ronaldo'nun tipi cart curt falan filan şu o bu falan belli. Topun Ronaldo'da olduğunu nasıl anlayıp da hemen küt diye televizyondan veya radyodan Ronaldo'da diye diyor. İşte karşı takımı araştırıyor veya senin takımını araştırıyor. Hangi numara hangi isimde mevki olarak nerede? Top mesela orta sahanın ortasında kim oynuyor? Atıyorum Luis Figo değil mi? Orta sahanın ortasında top birisinin ayağındaysa hiç bakmasına gerek yok. Top Luis Figo'da. Luis Figo. Luis Figo. Ya benim bu ıı, şeyle alakalı, karşılaşmalarla alakalı çok eskiden Şampiyonlar e, Ligi, Şampiyonlar Ligi miydi o? Şampiyonlar Ligi'ydi galiba değil mi? Evet, Şampiyonlar Ligi'nde e, bir karşılaşmayı, bir Türk e, takımımızın, Türk takımımızın karşılaşmasını tek bir televizyon kanalı veriyor. Ve e, o zamanlar hemen hemen bütün radyolarda anlatıyor. Tek bir televizyon kanalı veriyor. E, bütün radyolarda anlatıyor. E, yalnız bazı radyolar böyle televizyondan bakıp da anlatırlar. Bazıları da gidip hakikaten stat'tan anlatırlar. Şimdi izlerken <laughs> televizyonu bir an bir yayın kesildi. Bir an yayın gitti. Kesildi yani. Yayın tamamen kesildi. Ee, hiçbir şey yok. Simsiyah bir ekran. Dedim ki acaba radyolarda ne anlatılıyor? Oğlum böyle bir şey olamaz. Bir açtım, her biri ayrı bir şey sallıyor. Şimdi görüntü yok ya. Kimi böyle bak, kimi böyle. Şu an seyirci coştu sevgili dinle. Hiç karşılaşmış, maçla ilgisi yokmuş gibi davranıyor. Şu an seyirci coştu. Evet, meşale yak kurban olayım, ne güzel görüntü be. Kendi sahalarımızda da bunu görmek istiyoruz. Fair play çerçevesi içerisinde vallahi centilmenlik budur.
Maraton da güzel. Ondan sonra valla hakikaten seyirci coştu. Dedim ki aha bu dedim acaba doğru mu anladım? İkinci radyoya geçtim diye hiç alakası. Top Hakan'da. Hakan gidiyor. Hakan pası verdi. Verdi de kime verdi? Hakan pası verdi. Verdi, evet Hakan'daymış hala. Evet Hakan'daymış top. Evet. Dedim ki acaba diğerlerini anladı. Geçiyordum böyle radyoları. Öbürküsü diyor ki efendim karşı rakipten topu bir türlü alamıyoruz. Her biri ayrı salladı yani o an. Onun için zor yani. Mesela orada şey mi demen lazım? Şimdi bak. Sevgili izleyenler şu an görüntü alamadığımız için kısa bir ara verin. Yok ya. O da, o da olmaz. Yani zor iş abicim, anladın mı?